Hiç düşündün mü? Neden artık eskisi kadar güzel tablolar ve freskler yapılamıyor? Sanatçılar mı tembelleşti yoksa biz mi anlamıyoruz? Eskiden sanat bir zanaatti, şimdi ise fikir odaklı. Eskiden sanatçılar uzun yıllar çıraklık eğitimi alırdı. Ustalık teknikle ölçülürdü. Bugünse çağdaş sanat fikri ön plana alıyor. Önemli olan ne anlatmak istediğin, nasıl çizdiğin değil. Bir diğer nokta patronaj sistemi ve siparişli sanat. Eskiden sanat eserleri kiliseler, krallar ve zengin patronlar için yapılırdı. Sipariş üzerine çalışılırdı. Bugünse sanatçılar özgür ama aynı zamanda yalnız. Kendi fonlarını bulmak zorundalar. Galeri veya sosyal medya üzerinden kendilerini tanıtıyorlar. Aynı zamanda teknoloji ilerledi ama el becerisine olan ihtiyaç da azaldı. Eskiden perspektifi anlamak, gölgeyi ayarlamak bir zanaat işiydi. Bugün bir yapay zeka, fotoğraf veya dijital programla gerçekçi görüntü anında elde ediliyor. Bu da bazı izleyicilerde emek yok hissi yaratabiliyor. Ve tabii ki bir değer değişimi söz konusu. Eskiden sanat güzellik, denge ve form üzerineydi. Bugünse çoğu çağdaş sanat eseri rahatsız edici, çirkin ya da anlaşılmaz olabilir. Çünkü amacı estetik değil, düşünsel bir kışkırtma. Belki çağdaş sanatı da sevmeye başlamamız için tek yapmamız gereken şey bakış açımızı biraz değiştirmektir. Peki sen çağdaş sanata karşı nasıl hissediyorsun? Daha fazla sanat videosu için profilime göz atabilirsin.